Arkadaşlar, Etsy'de reklam kanalları Etsy'nin içerisinde olarak iki tane farklı reklam kanalı var. Marketing olarak bakacak olursak, yani pazarlama açısından bakacak olursak aslında birkaç tane burada seçenek var. Onlardan bahsedeceğim. Burada ana menünün içerisinde tanıttığım zaten vardı. Marketing bölümünden bakıyoruz. Burada Search Analytics analizleri yaptığımız yer var. İnsanlar size hangi kelimelerden daha fazla geliyorlar onu gösteriyor. Bunu zaten incelemiştik. Bu videonun konusu olmadığı için, bu eğitimin konusu olmadığı için bunu geçiyorum. Etsy Ads, bununla ilgili de aslında yukarıdaki bir videomda vardı. Etsy Ads'i buradan açıp kapatabiliyoruz. Bu Insight reklamlar olarak geçiyor. Şu şekilde SVG yazdım mesela, burada tanıttığım zaman burada Etsy Seller, Ad Buy diye yazıyor zaten. Yani şu ilk sıra reklam verenler olarak geçiyor. Sonra iki sıra organik çıkanlar, sonra tekrar bir daha reklam verenler olarak çıkabiliyor. Insight reklamlar en etkili, Etsy'nin en etkili reklamlarından bir tanesidir. Burada 1 dolar ile 100 dolar arasında günlük olarak limit belirleyip reklamı nasıl açabileceğimizi burada zaten anlatıyor. Eğer ki yeni başladıysanız ya da hiç reklam vermediyseniz mutlaka vermenizi ve burayı denemenizi öneririm. Sizde belki bu aralık olmayabilir. Sizde 1 dolar işte ya da 5 dolar günlük verebiliyorsunuzdur maksimum. Benimki çok uzun süredir bu videoların başından beri açık olduğu için, deneme yanılma yaptığım için 100 dolara kadar çıkmış zaten. Sayfada iyi baktım, hiçbir şekilde bir Etsy'nin kurallarına karşı gelmediğim için 100 dolara kadar limitimi açmışlar. Bu ön ödeli bir reklam, ön ödemeli bir reklam değil. Mesela 100 dolar bugün vermeye başlarsam ben bunu ay sonunda faturalaşacak ve bana ödememi isteyecek. Hemen bugün istemeyecek. O yüzden biraz daha rahat olabilirsiniz. Ürünlerini satar belki, onunla onu karşılaştırır ve size sadece sizin kazandığınız parayı aktarır. Eğer ki içeride paranız varsa o paradan keser arkadaşlar. Etsy Ads bu şekilde. Bu Insight reklamlar diye geçer. Yani Etsy'nin içerisinde gösterir sadece. Etsy'nin dışında hiçbir yerde göstermez. Şimdi bir burada bakalım başka ne var? Sosyal medya var. Sosyal medyalarınızı, bazı sosyal medyalarınızı buraya bağlayıp oralara buradan gönderim yapabiliyorsunuz. Daha çok Pinterest gibi bir sosyal medyayı bağlayabiliyorsunuz. Share dediğiniz zaman zaten burada çıkıyor. Buraya bağlamanız gerekiyor öncelikle. İşte Pinterest, Twitter ve Instagram'a burada otomatik gönderim yapabiliyorsunuz. Facebook'a da bağlayabiliyorsunuz. Discard post diyelim. Şimdi buraları da kullanıp Facebook, Instagram ve Pinterest üzerinden de reklam verip Etsy'ye müşteri çekebilirsiniz arkadaşlar. Sonra offsite reklamlar dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bu offsite reklamlar Etsy kendisi Google'da, Instagram'da, Facebook'ta, Pinterest'te, Bing'de otomatik alışveriş reklamları gösteriyor ve bunları da kendi algoritması şeklinde bir şekilde yürütüyor. Kendi şeyini tanıtırken Ne diyelim, kendi sitesini tanıtırken bir müşteri çekmek için çabalıyor. Bu çabalamayı yaparken de şöyle bir şey kullanıyor. Eğer ki sizin ürününüz satılırsa Google görseller gibi yerlerde sizin ürün resminiz çıkıyor. Müşteri oradan tıklayıp gelip satın alma gerçekleştirirse bununla ilgili sizden bir komisyon alıyor. Ben daha önce hiç satmadım. Offsite reklamlardan hiçbir satış almadığım için ne kadar kesinti yaptığını bilmiyorum.